Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu çalmış olduğum hareketli güzel eserin dersini sizlere bir sonraki videomuzda aktarmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzu mutlaka kaçırmadan izleyin. Bu şekilde çalmış olduğum tarz eseri sizlere aktarmaya çalışacağım. Videomuza telif gelmemesi için söz kısımlarını ıslık çalarak geçtik. Sizler çalışırken yine her zaman olduğu gibi ıslık çaldığımız yerlere sözleri seslendirerek çalışabilirsiniz. Her akşam saat dokuzda yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olduğunuz takdirde benzer videolar sizler için sürekli yayınlayacağız arkadaşlar. Özellikle bildirimler zilini açık tutarak bizleri takip ettiğiniz takdirde bu en yeni çalışmalarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.